Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dört sıfır dört iki bin altı kuponunu sizlere sunuyorum. Dünkü ortalama paylaştığımız beş maçtan iki üç tanesi kuponu gelmişti. Bir tanesi falan sistem gelmişti. O gün verdiğim paranın ortalama iki civarını, bir buçuk iki civarını, iki misline, bir buçuk iki misline aldım ben geri. Bugün de kupon yapayım dedim. Bunu da sabahın köründe başladım. Neyse bugün bakalım, güzel maçlar var bugün. Şikeli olduğunu düşündüğüm maçlar da var. Birinci kuponda görüyorsunuz zaten. Ee, önceki maçlar genelde falan yaptıkları skorlara göre, şeylere göre ayarladım bu maçları. Ee, Karşıyaka maçında Karşıyaka en sonki yapılan maçtan iki yarısını almış ve bir maçı da sanırım ikiden bir mi, birden iki olmuş birkaç maçları. İlk yarı skorunu birden sıfır, ikinci yarı skorunda birden iki olarak düşündüğüm için ya öyle olması lazım. Büyük ihtimal üç gol olur bu maçta. O da böyle olur. Olursa dört de olabilir belki. Ama birden iki ya yüzde elliden yüksek, yüzde altmış yetmiş civarında gelme ihtimali var. Yani bu maçı o kadar çok dikkatimi çekti ki bu maçtan sonra dedim acaba P T T birincilik maçları sanırım bunlar. Ee, baktım dedim öbürlerinde de var mı böyle bir şey. Öbürlerinde de az çok yakalamaya çalıştım. Gördüğünüz gibi ikiden bir, ikiden bir şeklinde. Ee, Adana Demirspor maç sonucu birden yani şey kırk, oran kırk, bu orana. <laughs> Oranı zaten kırk, bir kırk deneme isterseniz. Ha bak burada da oynamışım zaten ben maç sonucu bir değil. Çünkü net maç, maç sonucu bir olacak maçta. Adana alacak. Ama Denizlispor ilk yarıyı alır diyorum ben.
Yani Denizli ilk yarıyı alacak. Bu maçların hepsinde karşılıklı gol var zaten ve üç, iki gol üst, yani iki buçuk gol, yani üç gol olur en aşağı. İlk yarı bir gol olur. Bazılarında iki gol olabilir. Bu maçlar bazılarında. Bunlarda da dediğim gibi böyle. Samsun Göztepe maçında gördüğünüz üzere burada da yok zaten. Bu nasıl söyleyeyim, garantiye en yakın kuponda da yok gördüğünüz gibi. Bu kupon oranı otuz yedi, otuz sekiz diyelim. Bu da on beş bin, <laughs> on beş bin buçuk, on beş buçuk bin miydi oluyor? Neyse. Uykuluyum. Fazla da konuşmak da istemiyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. üç lira bunu atabilirsiniz. Atın üç lira da bunu atın derim. Yani en azından az çok bir şeyler gelir. Ben az çok oynadım. Ben gidip iddia bayinden oynayacağım bugün kuponu. Kuponları. Neyse bu maçlara bakalım. Bunun ilk yarısı dedim zaten. Burada da bahsetmiştim. bir sıfırda yani ilk yarısı bu maçın bir olacak zaten. bir sıfır mıydı? Ha, aynen. bir olacak bu maçın ilk yarısı. Ondan sonra şu maçta da zaten bu maçın maç sonucu da bir olacak. Alacak yani net bir şekilde. Bunun maç sonucunda kararsızım. Ya iki olacak ya da sıfır olacak. Yani o konuda kararsız olduğum için e, dedim şey yapayım ben de. Nasıl söyleyeyim? Maç sonucunu bir yapayım da aman ilk yarı sonucunu bir yapayım da maç sonucunu artık Allah kerim dedim yani ne olursa olur. Ee, son bu maçta karşılıklı gol net bir şekilde var. Hatta ilk yarı bile karşılıklı gol olabilir. bir altmış güzel. Ee, bu maçlar handikaplara, feylara, oranlara falan bakarsanız birçoğu bu maçlara bir diyecek. Şu iki maça bir diyecek. Ama bu, bu maçlar ya berabere bitecek ya iki olacak. İkisi de aynı şekilde. Ya berabere ya iki. Ben de en garantisini oynayayım dedim. Handikaplarını iki iki yaptım. Yani berabere kalsa da alıyor. Maç alsa da geliyor. Yani her türlü geliyor bu iki maç. Bunların bir olma olasılığı bence çok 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 düşük. Oranlar, analizlere baktığımda çıkan sonuç bu. Bir olmaz diyorum ben şahsen. Bunu da zaten bahsetmiştim. Adana alır maçı. Hmm, neyse bu kuponda da bu kadar. Bu sefer payını çizdik çizdik kuponu karaladık. Ondan sonra Neyse ben biraz gideyim <laughs> uyuyayım, iyice şey oldu. Ee, bir sonraki kuponda görüşmek üzere. Sonuçları Facebook sayfasında ya da bir sonraki videonun videoda göstereceğim. Bol şans.